Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte T- Scarlet Teacher oynamak istedim. Ee, bu da benim ilk yeni videom. Ve Scarlet Teacher'ı ilk defa duydum. Ve um, deniyorum. Herkesten öğrendim. Missus T falan diyor. Um, adı Missus T'ymiş. Hmm. Aa, öğrencilerini kızıyormuş. Hmm. Aa, okuldan atıyor. Burası okul sanırım. Oradan mı atıyor? Kızıyor böyle. Aa, anladım. Hmm. Feed mouse Trump and play in Ostrom tabla. Ha, bu bölümde bize diyor ki arkadaşlar, şöyle bir şey diyor. Bir kapağın var diyor. Ona gazete varmış bir tane.
Oh, what a pleasant day it is.
Esniyor bir de ya. Şu anda ellemiyorum. Kendi yürüyor. Ne olduğunu anlamadım. Ee, ne yapacağım? Aa, şu anda bu örnek sanırım. Acaba buradan beni görür mü? İlk bölüm olduğu için. Güzel, o gördü. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu buraya koyuyoruz. Bunu bir de buraya koyuyoruz. Ve şimdi buradan ilerletiyor. Kuzeni ise hiçbir şey olmamış gibi davranıyor.
Today's the day I make the front cover of the paper.
La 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 geziyor.
I mean, who else could it be?
Ama ona bir şaka yaptık sanırım.
Ah! My hand!
Oo.
My hand!
Elim elim diyor.
Oh, it hurts so bad.
Şaka başarılı mı şimdi? Tamamdır. Hadi ikinci bölüme geçmek için bir durduralım. İkinci bölüm. Ha, Missus T'nin bir ıı, çorbası varmış ya da öyle bir yiyeceği varmış. İçine bir şey katmalıyız. Ne katabiliriz? Aa, bak ben bu bölümü görmüştüm. Evet evet görmüştüm.
I'm definitely the best chef in the world.
Yemeğine tuz katıyoruz bunun.
Kaçacağız? Tamam, oturacak bu. Ama burası kilitli, nasıl geçeceğiz? Markete giriyoruz. Market sanırım. Alışveriş maymuncuk. Vay, açtık güzelce. Artık etrafa kendimiz dönüyoruz. Şurayı ben gezmek istiyorum. Aa, yıldız. Vay, aldık. Güzel. Bir de içecek varmış bu arada. Bu neymiş? Enerji mi veriyor bize? Üstte enerjimiz varmış. Aa, burada da bir yıldız var. Yıldızları alıyoruz sanırım. Bunlarla istediğimiz bir şey alırız. Hı. Harçlık gibi düşün. Üstte tuz bir şey yarar değil mi? Üstte tuz vardır yani. Aa, bir yıldız daha geldi buraya. Tüm yıldızları toplayalım. Ay, kastı biraz. Burada da enerji içeceği var. Olsun, bunu sonra alırız. Şimdi o benim burada olduğumu anlayıp yukarıya gelince ben de yukarıya mı gelecek şimdi bu? Vay. Burada bir envanter var. Bu da yeşil. Envanter. Tamamdır. Şimdi biz eve gidebiliriz. Of. Tekrar içeriye gireyim. Burada da içecek var. Bunu alayım. Bir yerlerde tuz vardır ya. Bulamadım ben tuzu. Arkadaşlar siz tuz gördünüz mü? Çok tuz arıyorum. Yukarıya mı geliyor? Evet, yukarıya geliyor. Bir dakika, buraya geliyor bu. Hemen ineyim. Şimdi mutfağa gideceğim. Orada vardır belki. Her yerde içecek var ya. Bu içecekler niye deniliyor? Su mu deniliyor? Bakın bana geldi. Kabadayı. Ben buna bir isim takabilirim biliyor musunuz? Bir şey takarım ama şu anda takmak istemiyorum. O beni yakalamaz değil mi?
Ben pencerelerden kaçmayı düşünüyorum. Hoppa. Burası ne? Hala bakarız. E şimdi mutfağa inecek. Gelecek. Evet, buradan iniyor şu anda. Bu anahtar alınmıyor. Aa bak burada da bir yıldız var. Görmedim sandım. Altı yıldızımız olmuş. Şurada yazıyor.
Yummy, yummy, yummy.
Ya bakalım ne olacakları sen görürsün. Afiyet olsun.
So bad.
Yarasın sana be Missus T. Buna genelde herkes, ben daha yeni oynuyorum ama herkes buna kızma yazıyor. O zaman bir dahaki bölüme geçelim. Bir dahaki bölümde diyor ki Missus White T V diyor, televizyonu varmış Missus T'nin bir tane. Oh, anladım. Televizyonu nerede peki? Aa, bu odadaymış.
This will always be my favorite show.
Üst katta olabilir bak. Diyor ki hapşırtma gazı, güldürme gazı ve dans etme gazı. Hangisini alalım? Bence hapşurma gazı.
<laughs> This will always be my favorite show.
Buna verelim diyor. İyi. Ne olacak şimdi bu? İksiri verdik biz. Aa, hasta oldu. Ay, burada bir tane şey var. Niye gösteriyor? Ben o ben altı tane yedi yıldız aldım. Neye gösteriyor? Şu odada. Bunun T V'si nerede acaba? Aa, içecek. Bu enerji veriyor sanırım bize. Ben üste çıkıp aramaya başlayacağım. Ne oldu ya? Hı. Üste çıkalım. Hmm. Ama ben istemiyorum vermek. Dur, ne yazıyordu orada? Hem. Tamam. Aa, bize çekiç lazım. T V'yi neyle kıracağız ki? Şu odaya bakmadım. Buna bir bakacağım. Burada neler varmış? Maymuncuk var.
Hmm. Aa, çekiç. Bunu kırabilirim. Aldım bunu. Film izliyor. Hmm. Şimdi üst kata çıkıp arayayım ben. Tam ben üst kata çıktığımda yapıyor bunu ya. Öf. Bu beni takip ediyor bildiğin. Takip etmeyeyim. Şey ne yapacak? Aa, televizyonu burada. Bakın şimdi aşağı inecek kırdığım gibi. Gördünüz mü? Geliyor. Ama ses çıkardı bu da ya. Hiçbir şey olmamış gibi kapı da kapatayım. Hiç elime sürmedim neredeyse. Güzel oldu. Gerçekten çimlerin üstünde durmamız gerekmiyor mu bizim? Şuraya kadar gidemiyoruz oyun dışı. Hadi izleyelim.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Çok sevindim dedi. Allah'ım.